Merhaba herkese, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vlogumuzu evden başlatıyorum bugün. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben mutfağımı şöyle temizlemek istiyorum. Çünkü gerçekten de çok kirlendi. Ve küçük bir mutfağım olduğu için hemen kirleniyor, hemen dağınıyor. Temizlik için hangi ilaçları kullanıyorum, mutfağımı nasıl temizliyorum, size bunları göstermek istiyorum. Çünkü biliyorum ki bu tarz videoları izleyen insanlar çok. Ben de izliyorum ve severek izliyorum. Onun için bu da benden küçük bir tavsiye videosu olsun. Daha sonra yemek yapacağız. Arya maalesef hasta oldu. Kötü bir haberimiz var. Kötü bir enfeksiyon geçiriyor şu an. Ondan bahsetmek istiyorum. Çok özel bir tarifim var bu arada. Pırasa sevmeyenler kesinlikle bu yemeği denemesi gerekiyor. Hem sağlıklı hem de çok güzel. Neyse, çok konuşmadan hemen bir temizlik videosuyla başlayalım. Biliyorsunuz benim çenem durmaz, böyle kamerayı elime aldığım zaman konuşmayı çok seviyorum. Küçük bir mutfağım var dediğim gibi. Böyle parlak mobilyalardan oluşuyor. Tezgahım da küçük. Küçük olduğu için hemen temizliğim bitecek. Önce ben buradaki her şeyi yıkayıp kaldıracağım. Daha sonra bol köpüklü bir temizlik videosu yapacağız.
Almost instantaneous. Speed changes.
İçine biraz da buraya ve tekrar şöyle bir sünger yardımıyla biraz ıslatalım. Güzel güzel ovalıyorsunuz. Her tarafı çok güzel bir parlaklık veriyor. Bu arada bunu da annemden öğrendim. Annem her zaman çamaşır deterjanıyla lavaboları siliyor ve gerçekten de parlak oluyor. Evet, bu şekilde. Eldiven kullanmak isteyenler varsa kullansın. Ben fazla sevmiyorum. Biliyorum zararını ileride göreceğim. Fakat benim elim değmesi gerekiyor. <laughs> Hissetmem gerekiyor o köpüğü. Şöyle güzel güzel duruluyoruz. Özellikle burayı. Bakın nasıl parladı hemen. Tabii ki de su kireçli olduğu için hemen biliyorum tekrar kireç tutacak ama yapacak bir şey yok. Daha sonra bu cam sil ile şöyle biraz parlaklık versin diye sıkıyorum. Onun için böyle bir bezi kullanacağım. Bu böyle cam bezi normalde. Evet. Lavabomuz bitti. Sıra en çok kirlenen, en çok yağ tutan yere geldik. Öncelikle şu airfryer'ın içini bu yağ sökücüyle temizleyeceğim. Daha sonra fırını, ocağın üstünü, her yeri bunu temizleyeceğim. Ben bunu yaparken çok rahatlıyorum. <laughs> Çünkü bütün kiri görebiliyorsunuz. Şöyle birkaç dakika beklettikten sonra buranın sapsarı olduğunu göreceksiniz. Yani bu ilacı kesinlikle alın. Her evde olması gereken bir ilaç. Ocağın üstünde yapalım. Şöyle. Fırına gerek yok aslında. Çünkü ben her seferinde her yemek yaptığımda fırınımı temizliyorum. Onun için temiz duruyor bende. Ama yine de şu camların şuralarını biraz sıkmak istiyorum. Çünkü oralar çok çabuk sarı sarı leke oluyor. Bugünlük içini yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi temiz. Boşuna kendime iş çıkarmayayım. <laughs> Kızım zaten hasta.
Şimdi böyle birkaç dakika bekliyoruz. Daha sonra burayı sileceğim. Şuraları şimdi yapabiliriz. Evet. Böyle birkaç dakika beklerken biz de hemen şu dolapların üstünü yapalım. Onun için ben çok yağlı olduğu durumlarda deterjan, yani çamaşır suyuyla oraları siliyorum. Fakat çok kirli değil mutfağım. Onun için parlatma amaçlı sadece şunu yapacağım. Bu da böyle Almanca'da Hochglanz diyorlar. Hochglanz mutfaklarınız varsa kesinlikle spirituslu olan cam silecekleri alın. Çünkü diğeri, o mavi olanı, ya gerçekten o mavi olanı hiçbir işe yaramıyor ya benim gözümde. Eskiden ben de çok alıyordum ama artık almıyorum onu. Bu şekilde. Şöyle aradaki farkı görüyor musunuz? Bu da benim en sevdiğim ürünlerden birisi. Camları silerken de onları kullanıyorum. Şöyle. En çok kirlenen yer burası. Buraları da sıkabiliriz. Uzun zamandır şu havalandırıcının filtrelerini makineye atmamıştım. Onun için onları da çıkarıp hemen o fırın ilacıyla şey yapmak istiyorum. Evet, tekrar lavaboyu kirletiyoruz ama yapacak bir şey yok. Allah düştü. Bunları direkt makineye atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hayır, Arya. <laughs> Arya, ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi çocukla temizlik ancak bu kadar oluyor. Fazla detaya inemiyorum bugün. Öyle üstten bir temizlik yapıyoruz. Bu arada yardım etmek istediğinde de her zaman izin veriyorum. Çünkü bu yaşlarda her zaman kendileri bir şey yapmak istiyor. Onun için fazla müdahale etmiyorum. Edilmesini tavsiye etmiyorum. <laughs> Öyle o şekilde beraber yemek yapıyoruz, beraber temizlik yapıyoruz. Böyle günümüz geçiyor. Neyse, çok konuşmadan ben şimdi buraları bir temizleyeyim. Daha sonra pırasa yemeğine geçelim.
Aa, bu kim? Bu kim? Bu Arya. Bu kızın ismi Arya. Değil mi? Arya, mutfak temiz oldu mu?
Hı hı.
Olmadıysa el atabilirsin. Oldu mu sence?
Hı hı.
Tamam. Çak o zaman. Çak. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Söyle. Niye? Konuşmuyor muyuz bugün? Benim kızım hasta oldu. Ağzında yaralar çıktı. Ayağında böyle böyle kızamıklıklar çıktı. Elinin içinde de çıktı. Bakayım. Evet. Bu bir el, ayak, ağız hastalığı deniliyor Türkçe'de. Almancası. Oraya dokunma, oraya dokunma. Nein. Oraya dokunmuyoruz aşkım. Almancası Hand, Mund, Fuß Krankheit. Böyle işte elde avuçta kızamık şeklinde kendini gösteriyor ya da ağızda yaralar çıkıyor. Arya'da çok şükür kızamık şeklinde fazla yok ama ağzı çok kötü yara. Onun için hiçbir şey yiyemiyor kızım. 3 gün oldu neredeyse. Ya bugün 4. gün. 4 gündür hiçbir şey yiyemiyor. Çorba içemiyor. Ağzı, yani dilini görseniz çok kötü yara olmuş. Bu da böyle bir enfeksiyon. Daha neler neler geçirecek kim bilir. Bunun su çiçeği var, şey var. Öyle. Bu hastalık 10 yaşına kadar olan çocuklarda gözükebiliyor. Genelde kreşten bulaşıyor. Evet, öyle bir şey var. <laughs> Ama kreşe göndermeseniz de çocuklarınıza bulaşabilir. Öyle düşünmeyin asla. Küçük yaşta yakalanmaları daha iyi dedi doktor. Ne iyi geliyor? Herhangi bir antibiyotikum yok maalesef. Kendi kendine atlatılan bir hastalık. Ama bizim doktorumuz bize şey verdi. Şöyle bitkisel ilaçlar verdi. Streukugel diye. Eğer bu hastalığı geçirenler varsa bana Instagram'dan ulaşsın. O ilacın ismini veririm size. Daha sonra ağız için şey yapıyorum ben. Şu papatya çayları oluyor. Papatya çaylarından aldım. Zorla vermeye çalışıyorum. Çünkü kızım asla çay içmiyor. Su içiyor. Su, çok şükür su içiyor. Çünkü yemek yemese bile su içmesi çok önemli. Su vermeye çalışıyorum. Kamille çayı dondurma yaptım. Evet, doktor dedi ki ne, dondurma mutlaka verin. Dondurma çok iyi geliyor çünkü yara olduğu için <sighs> çok hızlı konuştum. <laughs> Yara olduğu için orayı şey yapıyor bir şekilde, acısını dindiriyor. Onun için dondurmalar veriyorum. Dondurmayla besleniyoruz bu aralar. Kamille çayını şey yaptım. Papatya çayını dondurma şeklinde yaptım. Danone yoğurt şeyin içine koydum. Bir de kaşık koydum içine, dondurma oldu. Onu verdim. Sanki o biraz rahatlatıyor. O şekilde bugün bir kase çorba içti en azından. Ama 3 gündür gerçekten hiçbir şey yemedi. Yani Ağlayarak yemek yiyor. Çok zor bir hastalık. Kesinlikle çocukların başına gelmemesi gereken bir hastalık. Ama eğer siz de geçirmişseniz veya geçirenler varsa yorumlara yazabilir nelerin iyi geldiğini, iyi gelmediğini. Bu arada ayakları için de Bepanthen kremini sürüyorum. Bepanthen de yaralarda çok iyi oluyor. Yani en sevdiğim ürünlerden birisi Bepanthen. O şekilde. Neyse çok konuştum. Şimdi yemek yapmam <laughs> lazım. Siz şimdi diyeceksiniz ki ne Özgül sen bu kadar temizlik yaptın. Şimdi bir de üstüne yemek mi yapacaksın? Evet. <laughs> Ben böyleyim. Ben mutfağı temiz, yani mutfak temiz olmadan yemek yapamıyorum. Niye bilmiyorum. Daha böyle temiz mutfakta çalışmak hoşuma gidiyor. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz <laughs> ama ben ilk önce temizliyorum. Sonra yemek yapıyorum. Sonra yine temizliyorum. Öyle. Gelelim pırasa yemeğine. İki tane pırasamız var. Bizim için yeterli oluyor. Bunları ben sirkeli suyda, şöyle elma sirkesi kullanıyorum genelde. Böyle suyun içinde bekletiyorum. Ondan sonra kavuracağız. Üstüne güzel bir tavuk ve yoğurt. Çok güzel bir şey oluyor. Gerçekten deneyin mutlaka. Beğenmeyen olmayacak <laughs> bence. Ben önceden pırasayı sevmezdim. Annem yaptığı zaman gerçekten sevmiyordum. Hatta bunun böreğini falan yapıyorlar. Daha sonra ne oldu bilmiyorum. <laughs> Bir şekilde sevmeye başladım. Bu arada pırasayı çok güzel temizlemek lazım. Onun için sirkeli suda bekletiyorum. Ve ilk yaprağını huy olmuş artık atıyorum. O şekilde pırasanın içinde çok toprak oluyor. Onun için çok dikkat ediyorum. Baksanıza şu toza. Ay. Görüyor musunuz? Bir de gizli gizli aralarında hep saklanmış. Bir taraftan da ayrıca şurada çorba yapıyorum. Haşlama yapıyorum daha doğrusu. Ama içine sadece şehriye katıyorum. Çünkü öyle yiyor. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bunları çok güzel bir şekilde yıkadım. Ondan sonra tavuğumuz var. Bir tavuk göğsü küp küp kestim. Şimdi pırasalarımızı şöyle zeytinyağında ya da normal bir yağda kızartıyoruz. Bir yandan da çene yapmazsak <laughs> yemek yapmanın tadı çıkmıyor gerçekten de. Bu arada birkaç videonun altına şey yazmışsınız. Sıla yolu videosu var mı bu sene? Bu sene biz Sıla yolu yapmıyoruz. Yani Türkiye'ye gidiyoruz ama arabayla gitmiyoruz. Geçen sene arabayla gittik. Bu sene uçakla gidiyoruz. Çünkü bundan birkaç ay önce çok uyguna bilet bulduk.
Eylül ayında uçakla gidiyoruz. Bilet de bu arada inanmayacaksınız ama 3 kişi tam 500 euro ödedik. Gerçekten bu fiyata bulunmaz yani bilet. Bir de Türk Hava Yolları'nın biletiydi. Onun için bu sene Sıla yolu yapmıyoruz ama Sıla yolu yolcularını takip ediyorum kesinlikle. Buradan herkese, tüm Sıla yolu yolcularına iyi yolculuklar. O şekilde bir sonraki sene biz de arabayla gideceğiz inşallah. Bakalım. Evet, pırasalar bu şekilde öldü iyice. Yani bir 5, 6, 7 dakika bıraktım. Daha sonra bir kenarda yoğurt hazırladım. Yoğurdun içine sarımsak. Eğer istiyorsanız az bir şey karabiber de koyabilirsiniz. Güzel oluyor, yakışıyor. Daha sonra bunu karıştırıyoruz. Bu kadar. Bu hazır. Şöyle bir kenarda kalsın. Şimdi sıra tavuklarda. İçine biraz kimyon, karabiber ve tuz. Biraz renk versin diye şöyle salça katıyorum. Şöyle Arya'ya biraz ayırdım. Belki bunları yer. Normalde çok seviyor ama ağzı yara diye yiyemiyor. Evet, yapacağımız şey çok basit. Şimdi bunun üstüne biraz yoğurt alıyorum. Şöyle. Burada yaptığımız tavuğu üstüne getiriyorum. Bu kadar. Bu şekilde. Ve afiyet olsun. <laughs> Öğlen yemeğimiz de hazır. Ben bunu bu arada öğlen yemeği için yaptım. Saat şu an 2:30. Şimdi biz Arya ile bunu biraz yeriz. Daha sonra akşam yemeğine geçelim. Ondan önce biraz Arya ile oyun oynayacağız. Oturacağız. Kahve keyfi yapmam lazım daha. <laughs> Yani günde bir tane kahve içmesem kesinlikle olmuyor. Gün geçmiyor. Tekrardan Sıla yoluna giden tüm yolculara iyi yolculuklar. Biliyorsunuz çocukların okul tatili, herkes yola çıktı. Herkes Türkiye'ye gidiyor. Onun için herkese iyi yolculuklar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.